Evet arkadaşlar, şu anda Washington D C'deki gezimize devam ediyoruz.
Maryland bölümüne geçtik abi.
Ee, Maryland eyaletine geçtik. Hemen Washington D C'nin yanında. Burası, burası Diyanet İşleri tarafından yapılan, e, Diyanet
Evet.
In a quarter mile, turn left onto Ellis Lane.
Merkezi, Külliye diye geçiyor. Bakın burada cami. E, iki bin on altı yılında Cumhurbaşkanımız açılışını yapmıştı buranın. Burada eski tarz Osmanlı binası evleri, külliye, yaşlı bakım evleri, misafir, e, merkezleri, misafirhanenin olduğu, olduğu bir yer var.
Misafirhane. Selçuklu'dan alınan bazı e, mimari var.
Ve e, evet, Selçuklu ve Osmanlı mimarisi çok farklı bir yer.
Görüldüğü üzere.
Bu yapımı yaklaşık, e, beş yıl sürmüş buranın. Tabii gündüz gelsek çok daha güzel olacaktı ama, e, maalesef işte A-, Amerika'da bir yerden bir yere gelmek o kadar kolay olmuyor.
Head northwest, then turn left. Turn left, then your destination will be on the left.
Bir de kış olması dolayısıyla hava erken karardığı için şu anda Türkiye saatiyle demeyeyim de, e, buranın saatiyle evet altı buçuk.
Your destination is on the left.
Altı buçuk. Ahmet, buraya park ediyoruz galiba.
Evet, aşağıya park ediyoruz.
Evet, şöyle çekeyim. Şurada camiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel bir kültürel miras. Otoparka giriyoruz.
Tabii yukarıdan açılıyor, şimdi açalım ama.
Biraz para yığmışlar ya.
Evet, şu anda Washington D C'deki Diyanet Kültür Merkezi'ndeyiz. Hocamız Maraş'tan sağ olsun bizi gezdiriyor buraları böyle. Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun sizden.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Türkiye'ye selamlar.
Aleykümselam hocam.
Evet, burayı gördükçe insan gerçekten gururlanıyor.
Hocam kısa bir bilgi verirsiniz. Ben de bunlara gittiğimiz zaman arkadaşlara anlatırım.
Evet, e, burası bizim Türkiye'deki karşılığı e, konferans salonu.
Nedir buranın tam olarak? Yok şey olarak burası, e, genel olarak külliye olarak bilgi verir misiniz?
Heh, e, e, D C A olarak geçiyor. Diyanet Center of America e, bir külliye şeklinde. İçerisinde e, camimiz var, iki minareli. E, kültür merkezimiz var, e, misafirhanemiz var, e, restorantımız var, Türk usulü yemekler.
Evet. Az önce yedik orada zaten.
E, evet, e, bir de e, hamamımız var, yüzme havuzu, spor salonları, e, basket sahası.
Döner yedik. Ha, evet tamam. Oo, çok güzel.
Yani bütün spor faaliyet aktivitelerinin yapılacağı her türlü e, e, mekanımız mevcut. Bunun haricinde her biri farklı Osmanlı tarzı on tane evimiz var.
Hmm.
Yine burada Osmanlı tarzı. İnşallah onları da göreceğiz birazdan.
Evet, az sonunda bakacağız.
Ee, bu şekilde e, başta Cumhurbaşkanımız, Allah razı olsun, devlet büyüklerimiz buraya güzel e, yatırımlar yapmış. Buradaki Amerika'daki Türk kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz buradan istifade ediyorlar. Allah razı olsun.
Evet, burası da külliyenin içerisindeki konferans salonu, toplantı salonu tarzında yerlerden bir tanesi.
Osmanlı evleri var.
Buna benzer birçok yer var burada.
Burası kütüphanemiz.
Vay, çok güzel hocam.
Kütüphaneyi e, ben dizayn ediyorum şu an. Ben çalışanım yani.
Ha.
Bayağı bir zor olur.
Çok zor. Biliyorsun kitaplar tasnif ediliyor hep. Hocam size, sizin alanınız. Bütün kitapları kaydediyoruz.
Bekle.
E, raftaki yerine diziyoruz. Şu an daha tasnif aşamasında. Bu tarafı bitirdik yani böyle.
Ha, barkodladınız.
Bak.
Evet.
Osmanlı Türkçe Lugat. Tam bana lazım olan şey bu.
Barkodluyoruz. Görüyorsunuz raf yerlerini, şeylerini.
Hocam siz gelmeden önce hiçbir şey yapmamışlar ya.
Yapılmış yapılmış da tekrar biz baştan alıyoruz falan gibi yapıyoruz.
O senin getirdiğin kitap var ya bana.
İyi, elinize sağlık. Ha.
Tercüme. Abi çok zor anlaşılmıyor.
Osmanlıca çünkü.
Çünkü hep Osmanlıca yazmışlar.
Ben de okudum biraz da zor yani.
Hmm.
Zor. Ee,
Bir de onun orijinali öyle zaten.
Buraları komple bir daha bitireceksiniz değil mi hocam? Çok bayağı iş var yalnız burada.
Burası tabi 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 bu şekil olacak yani.
tek gibi değil o.
Gördüğünüz gibi olacak.
Ha,
O elinde olmaz ya
Bunlar
gayet güzel.
işte.
komple hep tas, yani birçoğu girildi aslında bunların da dizilecek, e, raftaki yerine ayrılacak.
Ara ara bakacağım, mantığını anlayacağım kitabı.
Şey, buradaki içeriklerine göre değil mi? Bu konularına göre
Tabi tabi tabi
Abi Osmanlıca
yapıyorsunuz.
tabi.
öğren.
Yani her çeşit kitap var burada.
Mesela Osmanlıca öğren değil.
Hmm.
Osmanlıca öğrensen de o,
Yani burası aslında araştırma merkezi olarak
Abi ondaki
onu sözlük
düşünülmüş ama
Ha.
sözleri, onlar
e, şu an
terimleri bilmen lazım.
sözleri, kelimeleri bileceksin.
tasnif aşamasına bakalım sonunda ne olacak.
Osmanlıca Türkçe şey var.
Ha, İnşallah.
Var işte orada gördün ya Osmanlıca
Ama güzel yani görüyorsunuz.
Ha, var mı?
Türkçe lugat.
Göstereyim ben size gündüz çektiğim zaman. İyice çekin.
Maalesef göremiyoruz ya.
Artık bu yolda gündüz geleceğin ha.
Yok yok. Evet.
Bunlar on tane ev böyle.
Şimdi bu yan tarafı çekiyoruz ama maalesef çekemiyoruz.
Benim benim kamera güzel, fena çekmiyor Ali.
Ahmet sen çek o zaman kendi kameranla.